Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Am- Among Us oynayacağız. Her zamanki gibi imposter değilim. Masum. Ee, ha kat kafeteryadaki Oha. Kim yaptı? Yapma Kaan. Kesin bu. Şu görüntüdeki dokuz kesin. Çünkü ilk o yapmış. dokuz nerede lan? Lan dokuz yok. dokuz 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 dokuz. dokuz yok ki. O zaman tek ben mi kaldım? Bence bu. Yoğun sus lan. Bu ikisi oyundan çıktı galiba. Ya oğlum yapsanız artık. Lan oğlum sus sen de. Alo. Yapsanıza. Ne diyorlar ya? C P L is imposter. Oğlum o kim?
Lan kafeteryadaydı. Evet arkadaşlar, bu görevi de yapıyoruz. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Ben de şu sarılı yeri yapayım. Evet, şöyle yapalım. Nereye gitsem? Na Nagi ala navigasyona gideceğim. Çık. Oradaki görevi yapacağım arkadaşlar. Daha bitmedi mi? He. Kim yazmışlardı? Oyunda ölebilir mi? Ya saçmalamayın, adam ölmüş, bir de ona imposter diyorsunuz. Ben de niyeyse yazamıyorum. Bence bu. Pembelin pembeli kesin masum göz, gözükme için bunu yaptı. Imposter mı? Imposter. Evet arkadaşlar, son bir tur daha oynayacağız. Zaten hepsi beş dakika sürüyor. Ben de imposter olursam diye iyi gözükmek için bunu aldım. Birkaç biraz daha biraz daha kişi gelirse daha iyi olur. Lan lan yanlışlıkla bastım. Hadi ya. altı kişi oyuna başladık arkadaşlar. İnşallah ben imposter olurum. Amin. Hadi lan, olur muyum? Imposter. <coughs> Hadi öldür. altı kişi olması kolay olacak ha. Şu pembeliği öldüreceğim. Taktım kafama şu pembeliği. Hatta yanıma kim gelirse onu öldüreceğim.
Bakak şuraya biri var mı? Ben böyle oynuyorum da bence görevlere bakak. Ama burada da görev var. Şurada biri var. Seni alacağım demiştim. Çok iyi aldım. İnşallah fark etmez. Oradan geliyorum ya ondan. İstemiyorum fark etmesini. Benim bir yere pusmam lazım. Bakayım şuralarda ne var. Niye adam yok ya? Pembeli bulundu. Kim buldu onu? Zaka. Kim diyor? Beni kimin? Benim? Hayır. Ya hayır ya, bana verecekler. Adam nasıl gördü lan? Ya o da benimmiş. Ne yazdığını da bilmiyorum ki. Ama benle ilgili yazıyorlar. Kesin gittim ben. Ya oğlum sen de versene. Arkadaşlar gidersem abone olup like atın. Lan o gitti.
Adamlar büyük bir şey yaptılar. Yani benim oğlum olduğumu düşünüyorlar şu anda kesin. Adam dedi. Ne oldu lan? Oğlum şu kapı kapatmak nasıl yapılıyor? Kapıları kapatsam bir kişiyi alsam. Çok iyi olur. Ya bu nasıl kapanıyor? Oğlum gitmedim lan. Şansa bak. Kaç kişi kaldı? Yeşil buldular. İnşallah beni oğlumu düşünmezler, amin. Allah'ım inşallah tear salto olduğunu söylerler. Her şeyi de beni kullanın ha. Kim verdi? Ben de veriyorum. Allah'ım inşallah onu verir ya. Kendine verir yanlışlıkla. Kendine verirse çok mezun. Gittim. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Videomuz bitmiştir.